Tak şunları.
Bekleyin biraz, kimlik kontrolü var. Aracın içinde bekleyin.
Niye indik ki zaten biz anlamadım hiç.
Söylenip durmayın. İnin deyince inilecek, binin deyince binilecek.
Tamam memur bey, yoldan geldik, yorgunuz. E, Sinirler de gergin haliyle. Hoş görün.
Sinirlenecek bir şey yok burada.
Tamam, tamam. Sıkıntı yok.
Lens iyi fikirmiş.
Ne yapıyor bunlar?
Simon'u öldürmeye çalışıyorlar.
Vay be. Helal kardeşim. Helal olsun. Onu orada bırakamayız. Almamız lazım. Çok zor. Bir şey yapmamız lazım. Orada bırakamayız. Korumamız lazım. Doğru, haklısın. Dur, bir şey var aklımda, dur. Tamam. Koru beni. Şöyle yapalım. Şu ortalara hep sana.
Geliyor kılıç.
Hain.
Hala bana güvenmemeniz çok saçma.
Bu dünyada güvenebileceğim en son insan sensin.
Aşağı in, araca geliyorsun. Pasaportunda sorun var. Sana in diyen oldu mu?
Kızımın arkadaşı görme engelli diyorum. Neden anlamak istemiyorsunuz?
İn deyince inecek, bin deyince bineceksiniz. Siz nesini anlamıyorsunuz?
Tamam, sakin olun. Ben giderim memur beyle. Tamam babacığım, sakin ol. Tamam.
Söylediğim gibi hepimiz ölürüz.
Ölümden korkan bir aile mi var?
Gelin böyle.
Allah sonunuzu hayretsin.
Durum pek de hayırlı görünmüyor.
Hayırsızlığa karşı hazır
Αυτή είναι στο διαβατήριο.
Εντάξει, βλέπω.
Αυτή είναι στο